Gülümsedi kabrinde Fatih'im mutlu bugün. Artık süzül özgürce Ayasofya bülbülüm. on Temmuz Ayasofya bayramımız olacak. Bir gün Mescid-i Aksa, Kudüs özgür olacak. on Temmuz Ayasofya bayramımız olacak. Ümmet birlik olursa engeller yıkılacak. Müjdesiydi Resul'ün armağanı İslam'a. Sana kavuştuk şükür seksen altı yıl sonra. on Temmuz Ayasofya bayramımız olacak. Bir gün Mescid-i Aksa, Kudüs özgür olacak. on Temmuz Ayasofya bayramımız olacak. Çağları açan Fatih huzurla uyuyacak. Serilsin halıların secde eden kullara. Vesilesi olursun ittihadı İslam'a. on Temmuz Ayasofya bayramımız olacak. Bir gün Mescid-i Aksa, Kudüs özgür olacak. on Temmuz Ayasofya bayramımız olacak. Buna vesile olan hayırla anılacak.